Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün G T A beşin yeni sürümü G T A beş Enhanced'da doğal afetler modunu göstereceğim. İlk olarak modu inceleyelim, ardından da kuruluma geçeriz. Oyuna girdikten sonra Numlock kısmındaki beş tuşuna basıyoruz. İlk başta Disabled yazıyor gördüğünüz gibi. Ardından bir daha basıyoruz. Bu sefer de Enabled yazıyor. Yani modumuz aktif oluyor. Ama şöyle bir sorunumuz var. Doğal afetlerin hangisi olacağını biz seçemiyoruz. Doğal afet rastgele kendiliğinden oluyor. Hangi doğal afetlerimiz var onu da söyleyeyim. Tsunami var, fırtına var, etrafın kararması var, kar fırtınası var, meteor yağmuru var bir de. Şimdi bakalım bizim şansımıza hangisi olacak. Şöyle bir şehirde dolaşalım. Doğal afetin başlamasını bekleyelim. Şu an sanki bir şeyler oluyor. Bir şeyler patlıyor. Şu an bir şey oluyor ama ne? Şu an fırtına başladı. Aa, meteor yağmuru başladı. Ananı sikeyim, meteor düştü. Tam yanımıza düştü. Evet, şu anda gördüğünüz gibi o kadar doğal afet varken başımıza bir şey düşen doğal afet geldi. Bu da bizim ne kadar şanslı olduğumuzun örneğidir. Meteora bak. Oha, o nasıl suya çakıldı öyle. Havada bir meteor görebilir miyim? Şu meteorun üstüne çıkacağım. Of, ne kadar da sıcacık. Şehir merkezine doğru gidiyor. Allah, bir tane üstümüzden meteor geçti sanki. Aha, önümüze düştü. Dükkanın ağzına sıçtı. Aa, oha oha, şunun büyüklüğüne bakın. Giderek büyüyor meteorlar. O büyüğü nereye kayboldu? Büyüğü yok oldu. Şöyle şehir merkezine doğru gidelim. Of, havaya bak be. Ananı s- Nereden geldi lan o? Aha, bir tane şu arabana gelir mi? Geldi. Arkaya geldi de bir şey yok. Çıtır meteor hasarlı. Şöyle otoparka bir tane düşer mi şu araçların içine? Gönder baba bir tane otoparka doğru. Of, ama arabayı tutturamadın. Şöyle bir araba alıp şehir merkezine doğru gideceğim. İnşallah bizim kafamıza düşmüyor. Tek dileğim o. Abi ananı... Oha oha lan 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 lan. Ezilecektim ama. Lotodan büyük çıktı bu sefer. Şöyle bakalım şehir merkezi ne durumda. Abi önümden çıkar mısın? Meteor yağıyor, sen ne yapıyorsun ya? Ananı, bir tane daha yanımıza geldi. P U B G'deki kırmızı alan gibi mübarek. Motorcu nasibini alır mı? Gönder şuraya bir tane. Bu arada doğal afetin gelmesi uzun sürüyor ama bakın geldiğinde de uzun sürüyor doğal afet. Hemen bitmiyor yani. Ama şu an meteor göremiyorum. Niye ya? Meteor istiyorum. Şurada bekleyeceğim, elbet bir tane etrafımıza gelir. Yani düşüyor, yer sallanıyor ama ben göremiyorum şu an. Bizim buraya gelmiyor. Aha geldi. Vallahi geldi. Bir tane de tutturamadı ama bak sabahtan beri meteor izliyorum. Bir tanesi isabetli olmadı. Hepsi boş yere düşüyor. Bir tane tam önümüze geldi.
Daha da mı içlere gitsek, ne yapsak? Hayır, kim şu meteoru yukarıdan gönderiyorsa bir tane isabetli atış at bari. Yani bana değil de şu önümdeki arabalardan birine olur mesela. Mesela şuraya bir tane ateşle ya... Dileğim bu değildi. <laughs> Dileğim bu değildi. Üstüme doğru geliyor bir de. Kayboldu. Keşke bu kadar da büyük meteor dilemeseymişiz. Abi şuraya, şu tam şunların içine ateşle. Şöyle yakın durayım, zaten bana yakın düşüyor. Bak yine bir tane geldi, tutturamadı. Şu arabanın biraz önü gitti, o kadar. Abi iki tane arkamıza düştü. Abi bir tane şuraya düştü. Sonunda galiba bir tane tutturdu. Ananı sikeyim. Bu da bize düştü. O da bizim şansımıza çıkan meteordu. Evet, şansımıza meteor doğal afeti geldi. Bir daha oyuna gireceğim. Bakalım farklı bir tane doğal afet gelecek mi? Evet, şu an oyuna tekrardan baştan girdim. Yine tekrardan ilk olarak beşe basıyorum. Disabled diyor. Bir daha beşe basıyorum. Enabled diyor. Şimdi bakalım farklı bir doğal afet gelecek mi? Meteoru gördük. Lütfen bu sefer farklı bir şey yolla. Farklı bir şey görmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar, siz de modu kurduğunuzda, denediğinizde ilk hangi doğal afetin geldiğini yorumlarda belirtin. Bakalım kime hangi doğal afet gelmiş. Evet, bu sefer de tsunami'yi görmüş olduk. Şu köpek niye şuraya doğru koşuyor? Manyak mısın sen? Ne yapacaksın çok merak ediyorum. Köpek de değilmiş bu arada, kurtmuş. Manzaraya doğru bir koştu da geri geldi. Evet, tsunami de gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu şehir merkezine dalsaydı daha iyi olabilirdi. Keşke böyle sular yükselip şehir merkezine gelseydi. Daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Bir de bunu şu Luna Park tarafında görmek istiyorum ya. Şu Luna Park tarafı neresi? Şura. Bir şuraya teleport olalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi tsunami de bu şekilde. Tsunami'nin bence tek kötü yanı şehir merkezine dalmıyor olması. Keşke şehir merkezine dalgalar gitseydi. O şekilde daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Ama yine de çok yüksek dalga boyutları var gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, modu kurmak için öncelikle açıklama kısmında bırakacağım linkten buradan modu indiriyorsunuz. Ardından çalışması için bir de scripthook ve bir de scripthook ve net enhanced indiriyorsunuz. Evet, ardından oyunumuzun kurulu olduğu ana klasörü açıyoruz. Ben de Steam'de yüklü. Buradan G T A beş Enhanced'ın üstüne geliyorum. Sağ tıklıyorum, yönet diyorum. Yerel dosyalara göz atlayıp açıyorum. Ardından ilk olarak scripthook V'yi açıyorum. Buradan bin'e basıyorum. Buradan xinput, scripthook ve dinput sekiz. Bu üçünü kopyalayıp oyunun ana klasörünün içine atıyorum. Ardından scripthook ve nokta net enhanced'ı açıyorum. Bu içindeki her şeyi de kopyalayıp oyunun ana klasörünün içine atıyorum. Ardından sizde şu şekilde scripts isminde bir klasör varsa buna girin. Eğer yoksa kendiniz yeni bir klasör oluşturun. İsmini scripts yapın. Ama ismini doğru yazdığınızdan emin olun çünkü ismi önemli. Ardından buna girin. Ardından modu açın. Şu üstten G T A beş Enhanced'ı seçin. Şuradan scripts'e basın. Şuradan şu ikisini, ambient'le başlayan ikisini kopyalayıp scripts'in içine atın.